Yine E M S trelerin yapmış olduğu araçlardan bir tanesinin yarattığı arızayı giderdik ve şu an döküm gerçekleştiriyoruz. Dayı geliyorlar mı?
Ha?
Geliyorlar mı? Canlı yayın mı?
Anlamadım.
Canlı yayın mı?
Ha, canlı yayın, ben zaten şeyle konuşuyorum.
Desene geliyorlar mı? Geliyorlar desene.
Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar.
Ben de dedim herhalde şirkete atıyor, biliyor musun?
Yok ya. Ey Adanalılar, hani biz fakirdik, hani biz fukaraydık lan. Bu kadar yemeği kim yedi? Ey Adanalılar, size yine soruyorum, bu kadar yemeği kim yedi lan? Maşallah ceviz gibi yemişsiniz be.
Çek çek beni de.
Ahır, çekin dayı. Şöyle geliyorlar.
Geliyorlar.
<laughs> Geliyorlar dayı.
Arızalar yukarıdan mı? Yapıldı mı yoksa?
Yaptım ardasını ya. Şimdi bak ne güzel çekiyor.
Öbürleri öbürleri.
Hepsini yapacak işte. Ufak tefek arızaları diğerlerini yanına bırakayım.
Boş değil mi onlar?
Boş. Geliyorlar. Yine Adana'yı bok götürmekten kurtardık değerli izleyiciler. Çöpmen olmasaydı Adana yine bok götürecekti ama bayram demedik, seyran demedik, pazar demedik ve iş başına geldik. Arda'ya giderdik ve şu anda döküm gerçekleştiriyoruz. Çöpmen yine iş başında.
Abim var mı?
Ha?
Var mı? İzleyen var mı?
On kişi izliyor. Ben on bin fazla takipçim var ya, çok şükür. Evet geliyorlar. Dün burada bir tane köpek vardı. Az kalsın ölüyordu da son anda kurtardık çok şükür. Adamı yutar ha. Bunu izlemek zevkli olur bak şimdi bak. Ben şimdi millet içinde bak. Geliyorlar! Yakalayın! Bilmiyorum ben çok kişi izlemem. Yayınlandıktan sonra izleme artıyor yani, biliyor musun? on dört on beş milyon kişi yani.
İyi.
Allah Allah!
Hesabın ne?
Bay baş patron.
Ha?
Bay baş patron çöpmen.
Vay baş patron.
Çöpmen yazsam da çıkar.
Çöpme. Ya oraya yine çiftçi bak, göreyim bak.
Allah Allah. Lan bu kadar yemeği kim yedi lan? Maşallah ceviz gibi yemişsiniz be. Dinozor gibi yemiş ya. Adanalılar aynı dinozor gibi yemiş be. Lan bu kadar yemeği kim yedi lan? Dayı nasıl yemişler dayı sen söyle.
Yemişler, yemişler.
Nasıl yemişler?
İyi yemişler.
<laughs> M S trailer Allah seni tependen baksın abi. Yaptın, yaptığın tüm araçların arızaları bitmek tükenmek bilmiyor. Lan evimize gidemiyoruz be senin yüzünden. Allah senin cezanı vermesin be. Lan nasıl yapmışsın be? Geliyorlar. Dayı. Hadi eline koluna sağlık dayım benim. Hizmete devam, durmak yok. Çalış babam de babam. Ha babam de babam. Geliyorlar. Boşaltıyorlar baksana. Dayı ben şantiyeye gidiyorum hacı. Hadi aç. Merhaba talebe de bakalım. Nasılsın dayı? Bu M S trailerden memnun musun Allah için söyle. Benim için söyleme, Allah için söyle ya. Arızaları bitiyor mu? Allah bunların iki gözünü kör etsin inşallah be. Dayı araba bitince şantiyeye gel, şeyleri sağlamlaştıralım çöpleri, tamam mı? Ee, değerli izleyiciler, bugün yani bu kadar değil. dört beş tane arızalı araç var M S trailer'e ait. Şimdi onları e, onarmaya gidiyorum ben. İlerleyen saatlerde yeni videolar atacağım. Görüşmek üzere şimdilik. Bay bay.